Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda TÜBİTAK'ın yeni ataması hakkında sizlere bilgi vermiş olacağım. Başvurular başlamış olup on yedi sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde sona erecektir. Lütfen sizlere uygunsa başvurularınızı yapın. Uygun değilseniz de diğer tüm memur atamasından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda TÜBİTAK bilgisini vereceğim sizlere ve ekstra önemli bazı ilanlar mevcuttur. Onların da hemen hemen son günü gelmiş durumda arkadaşlar. Son günü gelen ilanların da bilgisini aktaracağım. Gözden kaçırmışsanız hepsini inceleyebileceksiniz. Ayrıca hepsini yorum kısmına tek tek sabitleyeceğim arkadaşlarım. Oradan da rahat bir şekilde ulaşım sağlayabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hangisi size uygunsa ona başvurunuzu yapmış olursunuz. Şimdi TÜBİTAK'ın başvurusu son başvuru tarihi on yedi Nisan iki bin yirmi üçtür. Başvurularınızı İşkur üzerinden yapabileceksiniz arkadaşlar. Hangi dalda atama olacak? Birçok dalda atama mevcuttur. Araştırmacı, mühendisler düzeyinde atamalar mevcuttur. Bilgisayar mühendisliği, enformasyon mühendisliği veya işte farklı farklı mühendisliklerin de var olduğu yeni atamalar mevcuttur. Teknik kadro ataması mevcuttur. Destek personeli ataması mevcuttur. Ar Ge teknisyen ataması mevcuttur arkadaşlar. Burada zaten ben linki de bıraktım. Bilgisayar üzerinden giriş yapıyorsanız çok rahat bir şekilde bu P D F'i görüntüleyeceksiniz. Telefon üzerinden giriş yapıyorsanız da sizler yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden bu sayfaya erişim sağlayıp biraz geç yükleyebilir P D F'i göreceksiniz. Aç butonuna tıklayarak da P D F'i direkt olarak indirip inceleyebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada birçok mühendislik var. Gebze ve Ankara'ya olmak üzere, ağırlık olmak üzere atamalar mevcuttur. Yaş aralığını belirtmemişler. Bazılarında Y D S şartı var. Bazılarında tecrübe şartı var. Hepsini tek tek inceleyebileceğinizi belirtmek istiyorum. Çok uzun uzadıya bir liste olduğu için çok fazla vaktinizi almayayım. Sizler kontrol edebileceksiniz tablo üzerinden arkadaşlarım. Peki bunun dışında hangi ilanların tarihi son güne gelmiş durumda? Yani bizler hangisine başvurumuzu yapacağız son günlerde? Yükseköğretim Kurumu'nun yapmış olduğu yeni atamada başvurularınızı yapabilirsiniz. Son yirmi dokuz Mart tarihinde başvurularınız, yani son bir iki günün kalmış olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin de ilanının sonuna gelmiş durumdayız. bir iki günlük bir süreç kalmış durumda arkadaşlar. Bunun dışında Bitlis Eren Üniversitesi Rektörlüğü tarafından gelen ilanın da yirmi sekiz Mart tarihinde sona ereceğini belirtmek istiyorum. Veya Karayolları Genel Müdürlüğü'nün ilanı da yirmi sekiz Mart tarihinde sona erecektir. Bunların dışında yine Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde yayınlanma tarihi yirmi yedi Mart tarihinde, yani bugün itibariyle sona ermiş olacaktır. Bu gibi önemli ilanlarda eğer şansınız varsa değerlendirmiş olun arkadaşlar. Zaten ben bunların hepsini tek tek anlatmıştım sizlere. Hatırlatmak amacıyla bilgisini yorum kısmına sabitleyeceğim. İstediğiniz ilana hemen ulaşım sağlayabileceğinizi belirtmek istiyorum. Hatta gönderiler kısmında da paylaşmış olacağım arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Şu an kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.